Nasıl gidiyor kıymetlim? Nasılsın?
İyi Allah'a şükür hocam. Sen nasılsın hocam?
İyiyiz valla.
Hayırlı Ramazanlar.
Oruç, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. İftara hazır mısın?
Evet hocam, hazırız.
<laughs>
Servise de hazırız. Servisinden yukarı Toki cezaevine gidiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Ha, tamam. İyi maşallah, iyi maşallah. Çok iyi kıymetlim.
Evet.
Çok iyi. Nasıl Bünyan'da hava nasıl?
Bir yanda çok güzel şu anda.
Ramazan nasıl geçiyor?
Ramazan da iyi gidiyor hocam.
Evet, evet.
Çok güzel hava vardı bugün. Güneşli, sıcak.
Evet. İnsanlar da alışverişte herhalde.
Evet.
İftar telaşesi.
Evet, evet hocam. İftar telaşı, marketlerde, şeylerde, tavukçularda.
<laughs> Doğru, doğru.
Evet.
Doğru kıymetlim, doğru. Senin işler güçler nasıl?
Çok, çok şükür iyi hocam. Bizim işlerimiz de çok şükür iyi.
İyi, iyi maşallah.
Verdiğine şükür. Cenab-ı Allah Rabbim gönderiyor rızkımızı.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Allah'a şükürler olsun. Gel, gel, gel.
<laughs>
<laughs>
Gel. Bir şey olmaz. Hacıdan bir şey olmaz. Gel.
Hadi kaç bakalım, hadi.
İyi hadi.
<laughs> Evet.
Bizim Yusuf'un yanına varacağım <laughs> biraz ondan ya.
Gidiyorum, gidiyorum şimdi şöyle bir göstereyim, çarşıyı bir göstereyim.
Nereye? Nereye? He.
Durduğum yerde biraz aşağıları yukarıları şöyle bir gösterelim.
Tamam.
İnsanlar bir özlem gidersinler, memleket hasreti gidersinler.
Evet hocam. Evet.
Ondan sonra evet, Bünyan'a az iftar, az bir zaman kaldı.
Çok iyi olur. Bak, hep cezaevine gidiyor hocam bunlar.
Araçlar mı?
Araçla cezaevine gidiyor, evet.
Yukarı doğru.
Evet. İftara yetişiyor vatandaş işte.
Evet, evet, evet. Bu tatlı telaş ediyoruz değil mi buna?
Evet.
<laughs> İyi maşallah, iyi maşallah, iyi maşallah. İyi maşallah. Evet. Bir de şöyle eski mahallelerimizi gösterelim.
Evet.
Derviş Ağa gerçi ne olmuş Derviş Ağa <laughs> değil mi? Hep eski evler yıkıldı gitti.
Evet, eski yıkıldı. Evet.
Yıkıldı gitti vallahi çok. Evet, bu tarafa doğru da dönelim. Evet. Burada da eski belediye binası.
Evet. Burası eski belediye başkanı.
Ondan sonra eski belediye binası. Evet, şimdi Kayabaşı'nın ucu ve cam teras gözüküyor. Evet. Kaymakamlık binası. Evet. Evet, Bünyan Belediyesi ve aşağı doğru, köprüye doğru.
Evet. Kadın ve Gençlik Merkezi.
Kültür Merkezi.
Kültür Merkezimiz de burada. Evet.
Evet.
Evet. Hale doğru da şöyle bir bakalım. Evet. Eski pazar yerimiz. <laughs>
Eski pazar yerimiz bitti hocam be.
Eski.
Aşağı indirdiler.
<laughs>
Çarşıyı yavaş yavaş öldürmeye başladılar.
Öldü mü diyorsun?
Ne olacak hocam? Şu adliye gittikten sonra
Bu da giderse tüm mü gider çarşı?
çarşı ne olacak? Bir Ziraat Bankası kalıyor. Belediyeyle Ziraat Bankası kalıyor. Geriye ne kalacak?
Evet.
Çarşıya toplayacakları yerde çarşıyı dağıtıyorlar, bitiriyorlar.
Evet. Kıymetlim, gün doğmadan neler doğar derler. Gün ola harman ola derler.
Evet. Evet.
Türkçe'de çok güzel laflar var. Çarşının ben eski zamanlarına dönüşeceğini düşünüyorum. Çünkü Sümerbank'ın yerine de belki büyük konutlar yapılacak.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Duydun onu değil mi?
Ya, duymadım da belki inşallah.
Konutlar yapılacak belki. Belki buralarda kentsel dönüşüm olacak. Ondan sonra olur değil mi?
Olur, olur. Zamanla olur hocam. Evet. Belki biz görmezdik onları.
Evet. Evet. Mustafa Doğan iyi akşamlar demiş. İyi akşamlar kıymetlim.
İyi akşamlar.
Allah razı olsun. Allah emanetsiniz. Evet.
Şu Sümerbank'ı şu anda faaliyete geçirseler çok iyi olur hocam.
Ha, fabrika olarak diyorsun sen.
Fabrika olarak tabii.
Ha.
Vatandaşımız şu anda en aşağı 50 kişi 100 kişi çalışsa evine ekmek götürürler buradan yani.
Evet.
Çoluğuna çocuğuna rızkını.
Gel gidelim Yusuf'a doğru gidelim bakalım Yusuf ne yapıyor?
Ali'ye, Yusuf'a var.
Ali burada evet bayağı bir hummalı. <laughs> Evet, evet, evet. Efendim selamünaleyküm.
Aleykümselam kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor? Ne var ne yok?
Elhamdülillah hocam, sizler nasılsınız, ne var ne yok?
<laughs> İyiyiz vallahi, çok sağ olun.
Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederiz. Ne güzel böyle yani bu kokuyu almak, bu hummalı çalışmayı görmek değil mi?
Allah razı olsun hocam.
İftar hazırlığı. Yusuf'um kolay gelsin.
Sağ olun Sayın Hocam, hoş geldiniz.
Biz de biraz kapının önünde lafladık. Ondan sonra böyle iftar telaşını da bir gösterelim istedik, o hareketliliği.
Eyvallah hocam, Allah razı olsun. Evet.
Sizde nasıl gidiyor?
Çok şükür hocam. İlk iki gün sakin geçer hocam. Ondan sonra bizim yoğunluğumuz iftarda başlar inşallah.
Evet.
Şu an sakin, normal modda çalışıyoruz hocam. Elhamdülillah.
Evet, evet. Evet, tatlınız var.
Evet, atlarımız var.
Bir taraftan ızgara yapıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Bir taraftan kilo mangalımız var.
Kilo mangal yapılıyor bir taraftan. Evet, bu paketlerde hazırlanmış iftara doğru.
Evet, doğrudur. Hazır olanlar gelip alıyor hocam.
Peki, peki. Peki var mı izleyicilerimize bir mesajın Ali'cim?
Çıkın çıkın gelin diyorum hocam, ne diyelim.
<laughs> Peki efendim.
Herkese hayırlı Ramazanlar, teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar efendim. Hadi hayırlı Ramazanlar olsun. Hadi Allah'a emanetsiniz.
Hadi iyi akşamlar kıymetlim, iyi akşamlar. Evet, kedimiz de burada. Evet, mesajlar gelmiş. Ahmet Karakol hocam kolay gelsin diyor. Kordon Semih iyi akşamlar hocam diyor. Marmaris'ten selamlar gönderiyormuş. Evet, yine Ali Cenap Kuş hayırlı akşamlar diliyor. Hepinize Bünyan'dan hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun efendim.